Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim, değerli ablalarım, değerli bacılarım, değerli kız kardeşlerim. Şimdi elimizi dik tutsak böyle aşağıdan yukarı ne görüyoruz elimizde? Bak şöyle bakalım. Muhammed'in ismini yazılmış görüyoruz. Dur böyle yapayım. Bak böyle, böyle. Ya böyle, böyle Allah, böyle de Muhammed. Bak böyle yaparsak Allah, böyle yaparsak Muhammed. Evet efendim, bir deneyiniz, açınız bir Muhammed'in Arapça ismini. Yine göstereyim. Allah benim her elde, benim elde değil. Ve Muhammed. Ya da sırf Muhammed yazıyor. Onu tam bilmiyorum. Sırf Muhammed yazıyor. Bir de Allah. Bir de sağ tarafa çevirirsek, yani sağdan sola çevirirsek Allah, yukarıdan aşağı çekersek Muhammed yazıyor. Bunu Arapçasına bakın. Dur yine göstereyim görmek isteyenlere. Allah ve Muhammed Aleyhisselam. Arapçasına bakın, yazısına ve elinize bakın dediğim gibi siz de aynısını keşfedersiniz. Esselamu Aleyküm.